ÇOLPAN İLHAN, sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz altıda İzmir'de doğmuş, Türk tiyatro ve sinema sanatçısıdır. Türk sinemasında yaklaşık iki yüze yakın filmde rol almış ve bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar birçok önemli filmde başrol oynamıştır. Genellikle filmlerde istenmeyen kadın rollerini canlandırmıştır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Sadri Alışık Tiyatrosu'nu kurmuştur. Eğitimini İstanbul Belediye Konservatuvarı Tiyatro Bölümü ile Devlet Güzel Sanatlar Akademisi Resim Bölümünde tamamlamıştır. Sahne ve tiyatro oyunlarında da aktif olarak yer almış, Akademi Tiyatrosu'nu kurarak oyunlar hazırlamıştır. İlk sinema filmi bin dokuz yüz elli yedide Kamelyalı Kadın'dır. Ailesi şair Attila İlhan ve oyuncu Kerem Alışık gibi isimlerden oluşmaktadır. yirmi beş Temmuz iki bin on dörtte İstanbul'da vefat etmiştir.